Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? Her zaman böyle nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlarla başlıyorum. İnşallah iyisinizdir. İyi haberlerinizi alırım inşallah, kurban olduğum Allah'ım arkadaşlar.
İyiyiz Emoş, sağ ol.
Arkadaşlar bu sene geçen seneki begonyalarımdan hiç kalmadı. Bir tane kalmadı. Belki habire begonya videosu çekiyor diyorsunuzdur ama gerçekten begonyam hiç kalmadı. O ince yapraklı begonyalardan biraz çoğaltma yapmıştım. Bugün de onları dikeceğim bakayım arkadaşlar.
Peki.
Şöyle gelelim. Şuradan alalım bakalım. Bayağı yeşerdi arkadaşlar. İnşallah.
Çoğalttığım begonyalar değil mi?
Evet, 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 evet. Aynen. İnşallah olur. Kurban olduğum Allah'ım da tutar. Amanın bıçak da gitti uşak. Begonyanın cazibesine bıçak bile dayanamadı. Şöyle ala topraklı çıkartmak istiyorum da bıçak gitti.
Başka?
<laughs> Bir dakika.
Bekliyoruz seni. Bu begonyaları çoğaltma yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
Ve gayet güzel bir şekilde hepsi de tuttu.
Maşallah tuttu ama inşallah başka saksıya aldığında da tutar inşallah.
Tutar, sorun olacağını düşünmüyorum.
Şöyle köklenmiş arkadaşlar işte.
Evet. Köklendirdik. Şimdi de ekimini yapacağız saksımıza.
Evet, yapacağım Allah izin verirse.
Hepsini mi?
Yok, birkaç tanesini belki kuruma yapacak olursa hepsini harcamak istemiyorum yani. Beyhuda. Bak, bu daha güzel çıktı.
3 tane deneyelim bence. Bak orada küçük de var, onu alma.
Üç. O dursun.
Aynen.
Şu kenar.
Şu büyük yapraklı alsana en sondaki bence.
Hangi? Şunu mu?
Evet.
İşte kenardaymış ya o. Onu almak istiyorum. Evet.
Biraz daha ileriden sok. Heh.
Arkadaşlar nasıl açardı? Bir seneler vardı çiçeğim böyle.
Heh. Onu da aldın mı yeterli.
Evet.
Bir deneyelim bakalım.
Şöyle. Getir gel bakalım. Arkadaşlar bu kızdan şikayetçiyim.
Ne oldu kız?
Dünden çiçeğimi düşürmüş. Çiçeğimin şeylerini kırmış.
Hışmıma uğradı.
Evet, benim çiçeğim, şimdi onu da düzelteceğim. Yazık değil mi bu çiçeğe, güzel çiçeğe düşürdün kız.
Aynı hale gelmiş.
Anam yazık, buraya aşağı düşürmüş arkadaşlar. Ne yapayım, şikayet ettim size.
<laughs>
Şimdi inşallah kurban olduğum Allah.
Komşumuzun da çocuğu ağlıyor. Şöyle kökleriyle bir bakalım mı önce? Bak.
Evet bakalım şöyle kök atmış arkadaşlar. Çok da tatlı olmuş.
Evet.
Maşallah maşallah.
Begonyamız. Bu saksıların da boyut olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Şimdilik böyle ekeyim de.
Evet.
Bu çünkü çok küçük oldu mu saksı şey oluyor.
İleride bir büyük boyutuna geçersin.
Tabii tabii büyük geçmezsek olmaz. Çünkü
Begonya bakımı ile ilgili ne demek istersin bize? Ben artık bir şey diyemiyorum.
neden?
Çünkü bu videoda araştırma yapmadım. <laughs> Daha öncekileri de unuttum.
Ya bakımı şey yapmak gerek yok arkadaşlar. Begonya fazla güneşte kalmayacak. Fazla güneşte kaldığı zaman yaprakları kıpkırmızı olur. Bir de hiç verimli olmaz yani. Kurur.
Aydınlık bir yer olsun diyorsun galiba.
Aydınlıklı, gölgeli bir yer olacak yani.
Sulamasını da 2-3 günde bir yapsak toprağı kurudukça yeterli.
Elbette. Sulamayı arkadaşlar tabii ki altı üstü kurudukça sulama yapacaksınız. Dibi
Yazları haftada en az 2 kez sulamak iyi olur begonyayı.
tabii ki, tabii ki haftada Allah izin verirse sulayacağım. Sulamazsan her şey kurur. Yani bir şeyde bir de şey arkadaşlar bu begonyaların dibine çivi koyun.
Daha önce de söylemiştim. Paslı çivi. Bak şurada bir yerde vardı, hep oraya koydum.
Evet. İnanın ki paslı çivi koyun, hele bir güzel olan geliyor. Çok iyi geliyor yani.
Bir soru gelmişti. Ben çok iyi hatırlıyorum. 1-2 ay oldu galiba. Bu paslı çivileri her çiçeğe koyabilir miyiz demişlerdi.
Koyabilirler.
Her çiçeğe olur mu?
Eskiden neden biliyor musun? Eskiden bu hani yağ, yemek yağı kullanıyoruz ya, tenekelere dikerdik çiçekleri.
Tenekelerde. Evet.
Çiçekler azar giderdi böyle. Paslı ya, coşardı evet.
Coşardı defa. <laughs>
Ama şimdi de teneke ne kalmadı gayrım. Hep her şeyin naylonu çıktı, plastiği çıktı.
Evet.
Onun gibi. Arkadaşlar saksı kalmadı dedik ya. Artık bu kara kutulara kaldık zaten.
Sana da saksı yetiştiremem ki ben Emoş.
Yetiştiremez olduk uşak.
Abarttım çiçek işini. Daha önce de söylemiştim. Sana bir tane çivi buldum bak.
Çivi şöyle. Arkadaşlar çivi çok da nerelerde bilmiyorum. Şöyle sokuverin arkadaşlar toprağın içine. Ha, o pastan öyle bir güzel olur ki.
Çivileri böyle batırın diyor Emoş.
Aynen.
Şöyle güzelce begonyalarımız dikildi.
Aslında ben bir tane şu şeye dikmek istiyorum ya.
Biz bunları hep birlikte çoğaltmıştık Emoş'la.
Karar değiştirdim.
Ay o çok büyük.
Ya böyle büyüğe dikmek istiyorum aslında ben ama.
Yok. <laughs> Onaylamıyorum.
Ya hiç onaylamıyorum zaten ya.
Çünkü küçücük bir şeyi o kadar büyük bir saksıya dikmen doğru değil.
Ama büyümezse de işte büyük saksıya da dikmezsen bu olmaz. Kökleri çünkü niye biliyor musun? Kökleri dışarıda kalacak. O konudan.
Begonya Emoş'un en sevdiği çiçektir.
Aa, çok severim arkadaşlar.
Şurada bir tane bak çiçeği var. Dur.
Ama ne yapayım arkadaşlar, bu sene nazar oldu. Gerçekten begonyalarıma nazar oldu. Yani bunun doğruyu söylüyorum.
Şöyle.
Gerçekten begonyalarıma bu sene nazar oldu.
Heh. Çiçeğini de gösterdik.
Her sene nasıl da olurdu. Salkım salkım çiçek açardı. Koca koca olurdu. Hatta videolarımda var.
Bir yerde bir hata yapmışsındır belki anne.
Hata yapmadım. Hayır, hatayı kabul etmiyorum. <laughs>
Hatalar insanoğlu içindir ama biliyor musun?
Tamam olabilir ama bu sefer hata yapmadım. Kışın çok soğuk oldu. <coughs> Nedense. Soğuk olunca da çiçekleri soğuk vurdu. Soğukta gene bir şey olmazdı ama şey oldu. Arkadaş dışı böyle sakızlandı. Sakız gibi oldu. Bir hastalık geldi yani ona.
Mantar gibi işte.
İşte mantarmış meğermişse ben de bildiğim yoktu. Sonradan öğrendim. Başıma gelmedi ya şimdiye kadar.
Toprağın yine bahçe toprağı mı?
Tabii tabii toprağımda çam toprağı var. Hayvan gübresi var.
Vallahi Emoşlar ne Emoş ne toprak türleri gördüm ben.
Ama var ya, ama şey var ya, şöyle bir konu var. Hayvan gübresi var ama yanmış.
Evet.
Yanmış, topraklaşmış olacak diye.
Çok değişik toprak türleri varmış biliyor musun? Hı. Yazıları yazarken denk geldim.
Ya onlar tor toprak, bilmem ne toprak diyorlar.
Evet.
Ben tordan mordan anlamam. Ben köylüyüm.
Torflu.
He?
Torflu.
İşte her ne değilse. Bir lav taşı diyorlar, taş getiriyorlar bir sel. Ya Allah'ım ya Rabbim ya taşta. Ya ben işte bak saygı duyuyorum.
Ama işte gerçek çiçekçilik de bunu gerektiriyor Emoş.
Tabii ki saygı duyuyorum. Ama ben şimdiye kadar hiç duymadığım şeyler uşak eskiden lav mav mu vardı? Tövbe yarabbim.
Ah öyle bilgileri de biraz edinsen.
Vallahi ben bildiğim, her hoca bildiğine gidermiş ya dilleri ya. Benim gibi işte ben hocalık böyle.
Bizim hoca bildiğinden şaşmayanlardan.
<laughs> Şaşmıyorum. Çiçeklerimle müthiş oluyor maşallah.
Seninki daha iyi aslında. Beleş toprak. Köye git git getir.
Aynen. Niye toprağa bir de çiçek toprağına para verirsem hapı yuttum, ben evin yolunda şaşırırım gayrım. He. Evet arkadaşlar.
Bunları nereye koymayı düşünüyorsun?
Dur bakayım şimdi bunlara bir can suyu verelim.
Şunlar niye böyle oldu ya? Çok dikkatimi çekti, farkında mısın?
<coughs> Bunlar tutunmadı arkadaşlar.
Tutunamadılar. Neden?
Neden tutunmadı? Bu gene bak çürümüş.
Aman.
Ya arkadaşlar bak bu kökten çürüyor.
İşte tuttuğunu koparan diye sana <laughs> değil.
<laughs> Yok. Bu kökten çürüyor. Ben dikiyorum gene tekrardan çürüyor.
O ne? Yaprak güzeli miydi o?
Bu yok gene şey. Katmerli begonyaydı bu da.
Ha.
Ama niye oldu? Neden böyle oldu? Ben bunu da çözmüş değilim tabii ki.
Bunlar tutunamayan çiçeklerimiz.
Tutunamıyor. Tutunmasın bağlım tut.
Acaba o kabı mı sevmediler?
Haydi o kabı sevmedi bunu Teyzenin kızı verdiydi. Buradan çürüme yaptı bu. He. Hani Hatma teyzenin kızı verdiydi bu. Oradan çürüme yapmış.
Evet.
Budur ben şu bir de hullara sokurayım bakalım bitecek mi?
Neyse bakalım.
Biterse biter, bitmezse bitmez. Ne yapalım? Bu da şans kader.
Bugün de begonyalarımızı çoğalttık. Güzel oldu.
Evet.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, rica ederim hayatım. Dur, can sularımızı da ver. Kız su nereye gitti?
Aa, arkanda.
<laughs> Ben bir şey diyeceğim.
Heh.
2 dakika şöyle git de şu güllerimi çek gel hele.
Gül aşığı Emoş.
Ya ben gül ağaçlıyım arkadaşlar. Güllerim çok güzel oldu.
Bu kırmızı gülün. Bunlar da yine kırmızılar. Ama işte güllerindeki tek sorun şu ne bu?
Hı.
Ne desem ki kötüleşmiş ya.
Açıp hemen soluyor değil mi?
Evet.
Açıp hemen soluyor.
Daha ne zaman oldu da yani bu gül soldu.
İşte o sorun var böyle.
Bak şu tomurcuk. Tomurcuk gülü çok severim ben de.
He, bir de şu beyaz
Aa, o da çok güzel açmış.
çok güzel. Bunun birini babayın mezarına dikeceğim zaten.
Dur.
Allah izin verirse. Hangisi nasip olursa babayın mezarına götürüp dikeceğim.
Evet. Bayramda inşallah
He. Allah izin verirse.
mezarımız da yapılıyor bu arada. Bu sarılar zaten hiç Allah vergisi yani. Ne hale gelmiş.
Gel bakalım. Gel bir de can sularımızı verelim.
Buyurun.
Cana kavuşsunlar. Evet arkadaşlar. Can susuz olmaz.
Yeni begonyaların hayırlı olsun.
Sağ ol kızım. Vallahi en çok sevdiğim çiçeklerden begonya. Ama inşallah tutar bu sefer de. Ben de mutlu eder.
Bakacağız. Çiçeğin yaprağına su dökersen çiçek tutmaz.
Bir şey olmaz. Korkmayın. Bir şey olmaz. Çiçeğin yaprağını ben yıkıyorum, yıkıyorum hortumla. Vallahi. Arkadaşlar bit var. Resmen bit. Böyle bitlenmiş bu sene. İlk defa gördüm. Daha ömür hayatımda. 30 senedir bu evde oturuyorum. Daha çiçeklerimde bir tane bit olduğunu görmedim. Gerçekten, ama bu sene çiçeklerin toprağında gene var. Şaka gibi yahu. Evet arkadaşlarım. Begonyalarımı diktim. Cansularımı da verdim. Bunları ilerleyen zamanlarda sizinle yine paylaşacağım Allah izin verirse. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, bay bay diyorum arkadaşlar. Selametle kalın.